Sektörümüz inşaat sektörüne bağlı. İnşaat sektörü nasıl ilerliyorsa bizim işimiz de ona göre bağlı. Yani şu an güzel gidiyor ama biraz sıkıntılar da doğuyor tabii ki. İşte daire satışları falan az olduğu için işte satışlarda falan şu an biraz sıkıntılar yaşıyoruz yani. İnşaat hızını kesti, enflasyonun yükselmesi falan inşaat hızını kesti. İşte zaten bütün sektörlerin geneli zaten inşaata bağlı. Yani inşaat daire satışı olmasa, işte faizlerin yüksek olması tabii ki bunlar da daire satışlarını engelliyor. Bizim işimizde işte inşaata bağlı olduğu için şu an biraz sıkıntılı yani. Biraz durgun yani, sakin geçiyor yani. Ama yine de normal yani. Kendi bünyemizde çalışan yaklaşık 60 kişiye sağlıyoruz. Onun dışında taşeron verdiğimiz işte gerek dışarıda boya falan işlerini falan dışarıya taşere ettiğimiz işlerimiz de oluyor işte. Bayağı var yani. İşte asgari ücretin yükselmesine tabii biz zaten asgari ücret vermiyoruz yani. Bütün ustalarımız, çalışanlarımız falan asgari ücret üstündedir yani. İşte SSK'lardır falandır şu an bayağı bir şey var yani, bir sıkıntılar doğuyor yani. Yetkililere sadece işte faizlerin düşürmesini istiyoruz. Yani faizler düştükten sonra burada işlerin çok daha çok iyi olacağını düşünüyorum yani.